Esnafımız ve vatandaşlarımız almaları gereken yardımın önemli bir bölümünü, hak ettikleri yardımın çok önemli bir bölümünü alamadılar. Bunun için bu tür krizler için bütçede biriktirilen işsizlik sigorta fonu kaynakları başta olmak üzere bu kaynaklar vatandaşımızdan esirgendi, işçimizden, emekçimizden, esnafımızdan, KOBİ'mizden esirgendi. Bir takım kolaylıklar yapılıyor ama bu herkese ulaşmıyor. Maalesef sicil kaydı bozuk olan, geçmişte ticari borç sıkıntısı içerisine düşmüş olan esnafımız, KOBİ'miz kredilerden yararlanamadı. 1168 lira gibi çok düşük bir rakamla geçinmek zorunda kaldı insanlarımız. Milyonlarca üniversite mezunu gencimiz, milyonlarca lise mezunu gencimiz iş aramak için belediyelerimizin kapısını aşındırıyor, İşkur kapısını aşındırıyor. Burada da kendilerine hükümetten yeterince destek olunmadığını görüyoruz. Bu çerçevede biz birinci elden dinlemek üzere ülkemizin esnafının, KOBİ'sinin sorunlarını Hakkari'den Edirne'ye, Kars'tan Muğla'ya, Samsun'dan Hatay'a, bugün de çok sevdiğimiz ilimiz ve gurur duyduğumuz belediye seçimlerini kazandığımız, bize belediye seçimlerini kazandıran belediye başkanımız ve il başkanımız ve örgütümüzle birlikte esnafımızın ve KOBİ'mizin sorunlarını dinliyoruz. Bu konuda hükümetin alması gereken tedbirlere ilişkin notlarımızı düşüyoruz. Genel Başkanımızın esnaf ve KOBİ ile bağlantılı olarak açıklamış olduğu 17 maddeyi kendileriyle paylaşıyoruz. Bu ilk ziyaretimiz olmayacak. Bu önümüzdeki dönemde de ziyaretlerimiz devam edecek. Bolu'da tavukçuluktan yedek parça imalatına, ahşap işçiliğinden tekstile, inşaattan konfeksiyona kadar geniş bir spektrumda üretim yapılıyor. Turizm de tabii ciddi bir hayvancılıkla birlikte ciddi bir sektör. Bütün sektörlerin kendine göre sorunları var. Bu sorunları birinci elden kaydederek iktidara yürüyüşü sürecimizde Millet İttifakı'yla tüm dostlarımızla birlikte iktidara yürüyüş sürecimizde bu sorunların çözümü için listelerimizi, önerilerimizi hazırlayacağız ve yurttaşlarımızla paylaşacağız. Şu çok açık ki Adalet ve Kalkınma Partisi, saray rejimi Türkiye'yi taşıyamıyor. Türkiye'nin hiçbir sorununu çözemiyor. Çözemediği, tıkandığı her noktada Türkiye'de demokratlara, yurtseverlere, vatanseverlere, Atatürkçülere, cumhuriyetçilere baskı yapıyor. Fakat şu bilinsin, bu iktidar, bu rejim gidici. Türkiye'de emekçilerin, üretenden yana kesimlerin iktidarı yaklaşıyor. Bu konuda kararlılıkla çalışmaya devam ediyoruz.